Merhaba, ben Murat. Bugün kripto paraların umut dolu hayallerden büyük hayal kırıklıklarına nasıl dönüştüğünü, milyonlarca insanın neden ve nasıl yanıldığını gerçek örneklerle ve derslerle anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Kripto paralarla kısa yoldan zengin olma hayali milyonları peşinden sürükledi. Medya ve sosyal çevreler kolay kazanç fikrini sürekli pompaladı. İnsanlar araştırmadan sadece söylentilere dayanarak yatırımlar yaptı. Plansızlık ve sabırsızlık yatırımcıları sürekli al-sat döngüsüne soktu. Fiyat yükselince satmadılar, düşünce panikle zararına sattılar. Komisyonlar ve duygusal kararlar sermayeyi eritti. Finansal piyasalarda sabırsızlık, paranın el değiştirmesini hızlandırır. Gerçek olamayacak kadar iyi görünen fırsatlar genellikle gerçek değildir. Hızlı zengin olma arzusu çoğu yatırımcıya pahalıya mal oldu. Boğa sezonlarında piyasalar yükselişteyken herkes kazanıyor gibi görünür. Bu durum, özellikle tecrübesiz yatırımcılar arasında tehlikeli bir özgüven yaratır. Herkesin kazandığını görmek, riskleri göz ardı etmeye neden olabilir. Sürü psikolojisiyle insanlar kendi araştırmalarını yapmadan başkalarını takip etmeye başlar. Herkesin kazandığına inanıp piyasanın sonsuza kadar yükseleceğini düşünürler. Bu iyimserlik dalgasıyla en riskli zirvelerde piyasaya girenlerin sayısı giderek çoğalır. FOMO, yani fırsatı kaçırma korkusu, yatırımcıların rasyonel kararlar almasını engeller. Duygusal kararlar, mantığın önüne geçtiği zaman hatalı yatırımlar kaçınılmaz olur. Piyasa zirvedeyken yeni yatırımcılar büyük bir hevesle dahil oldu, umutlarla ve yüksek beklentilerle. Ama ne yazık ki çoğu zaman partinin sonuna gelmişlerdi. Eğlence bitmek üzereydi. Düşüş başladığında, piyasalar tersine döndüğünde, panik satışıyla birlikte birçok yatırımcı büyük kayıplar yaşadı. Önceden bir planı olmayanlar, ne yapacaklarını bilemeyenler, sürüyle birlikte hareket etti ve genellikle daha da büyük zararlara uğradı. O kadar kişi yanılıyor olamaz düşüncesi, aslında finansal balonların temelini oluşturur ve büyük riskler taşır. Tarih, kalabalıkların birlikte yanlış kararlar alıp birlikte battığı sayısız örneklerle dolu. Boğa sezonu, bilinçsiz ve hazırlıksız yatırımcılar için gerçek bir fırsat değil, çok tehlikeli bir tuzaktır. Sürüye kapılmak, kendi aklını kullanmamak, finansal özgürlüğün değil, maalesef büyük bir kaybın anahtarıdır. Shitcoin'ler, gerçek bir altyapısı olmayan, sadece popülerlik ve spekülasyonla şişirilen projelerdir. İnsanlar teknik doküman okumadan sadece sosyal medya etkisiyle yatırım yaptı. Birçok coin, viral olan bir video ile değer kazandı ama temeli yoktu. Küçük yatırımlar birleşip devasa balonlar oluşturdu. Proje sahipleri fiyatı şişirip en tepede ellerindekini sattı. Sonuç %90, 99 değer kaybı ve milyonlarca pişman yatırımcı.
Kripto yatırımında temel araştırma şart, sadece fiyata bakmak büyük hata. Kripto dünyasında yüksek getiri potansiyeli kadar büyük riskler de bulunur. Bu risklerden en acımasız ve sinsi olanlarından biri ise rug pull, yani halı çekme dolandırıcılığı. Bu terim, yatırımcıların parasını alıp aniden ortadan kaybolan projeleri ifade eder. Tıpkı bir sihirbazın masa örtüsünü çekmesi gibi, her şey bir anda yok olur. Dolandırıcılar ilk olarak cazip görünen sahte projelerle yatırımcıları kandırır. Bu projeler genellikle yenilikçi fikirler ve yüksek kar vaatleriyle doludur. Daha sonra manipülasyonlarla fiyatı yapay olarak yükseltir. Böylece daha fazla yatırımcının ilgisini çekerler. Bu yükseliş, gerçek bir değer artışından ziyade aldatıcı bir pompalama hareketidir. Ve yatırımcılar tuzağa düştükten sonra bir anda ortadan kaybolur. Web siteleri kapanır, sosyal medya hesapları silinir ve proje ekibi buharlaşır. Bu dolandırıcılık genellikle parlak vaatler, sahte web siteleri ve sosyal medya hesaplarıyla desteklenir. Amaç, yatırımcıların güvenini kazanmak ve onları projeye para yatırmaya teşvik etmektir. Yatırımcılar, FOMO yani kaçırma korkusu ile projeye para yatırır. Bu projelerin arkasındaki dolandırıcılar, yatırımcıların heyecanını ve açgözlülüğünü kullanır. Dolandırıcılar, coinleri hızla satar, elde ettikleri parayı alır ve tüm dijital izlerini siler. Sonuç olarak binlerce kişi değersiz dijital varlıklarla ve büyük kayıplarla baş başa kalır. Merkeziyetsiz borsalarda denetim ve düzenleme az olduğu için bu tür olaylar maalesef sıkça yaşanır. Güven, kripto piyasasında en değerli ama aynı zamanda en zor bulunan şeydir. Bu nedenle yatırım yapmadan önce ekip ve proje detaylıca araştırılmalı, şeffaflık ve güvenilirlik işaretleri aranmalıdır. Unutmayın, dikkatli olmak kayıpları önlemenin en iyi yoludur. Kaldıraçlı işlemler, kriptoda riski katlayan en tehlikeli araçlardan biri. Küçük bir sermaye ile büyük pozisyon açmak cazip görünür ama zarar da aynı oranda büyür. Fiyat küçük bir oranda düşerse tüm paranız bir anda sıfırlanabilir. Kripto piyasasının oynaklığı kaldıraçla birleşince kayıplar kaçınılmaz olur. Sosyal medyada gösterilen büyük kazançlar arka plandaki kayıpları gizler. Kaldıraç, profesyoneller için bir araçtır. Bilinçsiz yatırımcı için ise tuzaktır. Hızlı kazanç hayaliyle girenler çoğunlukla sermayesini kaybeder. Aşırı risk almak, kripto piyasasında en büyük kayıpların başlıca sebebidir. Düşükten al, yüksekten sat. Bu basit strateji, yatırım dünyasının temelini oluşturur. Kulağa kolay gelir, değil mi? Ama uygulaması zordur. Duygusal kararlar, piyasa dalgalanmaları ve bilgi eksikliği bu basit stratejiyi karmaşık bir hale getirebilir. Çoğu yatırımcı piyasanın psikolojik tuzaklarına düşer. Yükselişte alıp daha da yükseleceği umuduyla hareket ederler. Düşüşte ise panikle satar, daha fazla kaybetme korkusuyla.
Bu döngü, yatırımcıların en büyük düşmanıdır. Sermayenin erimesine yol açar ve potansiyel kazançları yok eder. Başarılı yatırımcılar bu döngünün farkındadır ve ona karşı koyarlar. Panik anında alır, fırsatları değerlendirirler. Coşku anında satar, karlarını realize ederler. Sabır bu noktada devreye girer. Doğru anı beklemek, piyasanın olgunlaşmasını izlemek ve stratejiye sadık kalmaktır. Duygusal kararlar yerine planlı ve disiplinli hareket etmektir. Kriptoda sabırsızlık genellikle kötü sonuçlar doğurur. Hem zamanlamada yapılan hatalara, hem de yatırım vadesinde yaşanan hayal kırıklıklarına yol açar. Sonuç olarak kayıplara yol açar. Birçok kişi kripto piyasasına girerken gerçekçi olmayan beklentiler taşır. Kısa sürede zengin olma beklentisiyle aceleci kararlar verirler ve bu nedenle pozisyonunu erken kapattı. Oysa büyük projelerin potansiyeli zamanla kendini gösterir. Yıllar içinde ortaya çıkar ve sabırlı yatırımcılar için büyük fırsatlar sunar. Kripto piyasası bir maratondur. Kısa sprintler değil, uzun soluklu bir yarıştır. Sabırlı olanlar kazanır, uzun vadeli düşünenler hedeflerine ulaşır. Acele etmek sadece yorgunluğa ve strese neden olur. Bu yarışta sadece kaybettirir. Sabırlı olun, stratejinize sadık kalın ve uzun vadeli düşünün. Bilgi çağında yanlış bilgiye maruz kalmak da çok kolay. Kripto fenomenleri yatırım tavsiyesi verir gibi görünse de çoğu zaman kendi çıkarlarını gözetir. Lüks hayatlar ve büyük kazançlar göstererek umut satarlar. Bu coin 100 kat yapacak gibi iddialar çoğunlukla manipülasyonun parçasıdır. Pump and dump şemalarıyla takipçilerini zarara uğratırlar. Bir fenomenin övdüğü projeye körü körüne güvenmek finansal esarete yol açar. Gerçek bilgi gösterişli başlıklarda değil, detaylı araştırmada gizlidir. Kendi araştırmanızı yapmadan yatırım yapmayın. Kriptoya giren çoğu kişi temel kavramları bilmeden yatırım yaptı. Bu, ehliyetsiz ve gözleri kapalı araba kullanmaya benzer. Temel analiz, teknik analiz ve piyasa psikolojisi çoğunlukla göz ardı edildi. Yatırım sadece al-sat butonuna basmak değildir. Kalabalığın duygularına kapılmak büyük kayıplara yol açar. Eğitim, kripto piyasasında en güçlü zırhtır. Bilgi, sizi hem dolandırıcılıktan hem de duygusal hatalardan korur. Bilmediğiniz bir oyunda kaybetme ihtimaliniz yüksektir. Kripto paralar, geleceğin finans dünyasında önemli bir rol oynayabilir. Ancak bilinçsiz yatırımcılar için büyük tuzaklar barındırır. Hızlı zengin olma hayalinden dolandırıcılıklara kadar birçok riski konuştuk. En önemli tavsiye, önce bilgi sahibi olun, sonra yatırımcı olun. Kendi araştırmanızı yapın, başkalarının tavsiyelerine körü körüne uymayın. Kripto para bir kumar değil, doğru bilgiyle stratejik bir araçtır. Bilgi, bu yoldaki en güçlü silahınızdır. Hoşça kalın. Bu ve bunun gibi videolar için abone olmayı ve bir sonraki konuyu yorumlara yazabilirsiniz.